Oh be, ne güzel bir gün be. Çok güzel valla. Aşırı güzel. Vallahi çok güzel ya. Hmm. Almıştım. Vallahi çok güzel geçiyor ya. Vallahi çok güzel ya. En son Türkiye'den şu adayı da almıştım. Çok güzel be. Çok güzel geçiyor valla. Aşırı iyi geçiyor. Aşırı iyi. En son şu Türkiye'ye bir sallayayım ben ya. Çok ses çıkartmayayım da. Zaten gece oldu. Türkiye anlamaz. Şu Türkiye'ye bir saldırayım ben. Ha, aldım buraları. Çok güzel. Oh vallahi çok güzel oldu topraklar ya. Vallahi çok güzel yaptım. Topraklar harika. Vallahi çok güzel oldu vallahi. Ee, enayi Türkiye. <laughs> Bir gün sonra hmm, Yunanistan uyanır. Hmm, ne güzel bir gün ya. Türkiye de uyanır. Hmm, ne güzel bir gün ya. Azerbaycan konuşacak mı? Türkiye, sana bir şey söylemem gerek. Ne oldu? Ee, İstanbul'a bak. İstanbul mu? Lan bu ne? Lan o lan oğlum. Bu ne lan? Selim abi. Lan Yunanistan, sen burada bir değişiklik olduğunu fark etmiyor musun? Yo abi. Lan oğlum ne ara aldın? Ne kadar çok be? Yunanistan, adam ol bak. Sen beni enayi sanıyorsun ama ben enayi değilim, anladın mı? Abi. Ne oldu? A. Abi yapma. Abi yapma abi, abi dur. Abi dur. Abi barış yapak, dur barış yapak.
Barış yapak barış.
İyi tamam barış. Barış yapak tamam. Hadi sen ağlıyorsun, barış yapak. Sağ ol ab, sağ ol abi.